Böyle burada uğraşıyoruz. Efendime söyleyeyim. Biz de yolun sonuna geldik yani, daha iş bitti. Buyur. Orta ikide ikiye kadar okudum, orta ikide okuyamadım. Abim dedi ki Sabahattin gel sen dedi abi saatçi hocanın yanına verek, orada saatçi öğren. bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz yetmişte, bin dokuz yüz yetmişte burayı tuttum. Efendi o gün bugün abrada uğraştım durdum. Ef, yani bezmedim, usanmadım. Efendi buradan e, çalıştım. Üç tane çocuk büyüttüm. Onları evlendirdim, ev var sahibi ettim. Şimdi bizim bu meslekte insan bir işi bir saate ele alıp yaptığın zaman mutlu oluyorsun. Yani biz para kazanacağım diye değil. Evvela yani abu zihniyet, yani kafa, kafaya yerleştiriyorsun. Abunu bir hayırsına yapaydım. Gün oluyordu gece, gece bile saat yapıyordum geceler geceleri. Efendi sabahlara kadar uğraşıyorduk. O zamanlar bütün e, kurmalı saatler, efendi şimdiki elektronik yok.
Şimdi yani hep elektronik. Deprem oldu. Depremde dediler ki yahu dediler terk et gidelim efendim mesela başka yerlere, fakat ben bir türlü buradan ayrılamadım, bir türlü de bir tarafa gidemedim. Cep saatleri, masa saatleri bunlarla uğraşıyorum. Şimdi onlar bitti, hep pilliye dönüştü. Bizim işte bitti. Ancak pil tak, pil çıkart. Başka bir şey yok. Yetiştirdim. Bir tane yetiştirdim, vali oldu, gitti. Bir tane yetiştirdim, şoför oldu, belediyeye gitti, girdi. Belediyeden emekli oldu, o gitti. Bir tane yetiştirdim, banka müdürü oldu. Bir tane de çalıştı, yarı buçuk, o da öyle gitti. Daha da şimdi gelen de yok, bu işe heves veren de yok. Ha şimdi bir tane e, cep saatine direkt takacak Erzincan'da sayılı arkadaşlar vardır yani sayılı, sayılı. Herkes takamaz.